Arkadaşlar selam. Bir saniye, galiba ses gelmemiş olabilir. Arkadaşlar selam. Bugün sizinle beraber yeni bir kanal, ama bunları kapat. <laughs> Kayra. Neyse. Yeni bir kanala bakıyoruz. Kanalın adı K R B S Brawl Stars. Zaten adını görüyorsunuz. Arkadaşlar bu kanala kesinlikle abone olun. Çünkü ben bu kanal sayesinde abone kazandım. Zaten bu kanalın sahibi benim arkadaşım. Kayra adı. Şimdi onun birinci videosu dört görüntüleme olmuş. Onu bir izleyelim. Bakalım neler varmış o videoda. Merak ediyorum ben de. Hiç izlemedim. Merhaba. Ben T T'den K Y R B S. Bugün Clash of Clans'ta şimdi büyücü kuleleri falan bilmem ne yani. Belediye binası yedi seviye olacak. Hatta şimdi basayım. Güzel. Kayra ama söyleyeyim ya, böyle yazıyla yapma, kötü oluyor. Bunların hepsi full olmaya az kaldı. Full olduktan sonra basacağım. Yalnız kimse... Arkadaşlar benim Clash of Clans'ım. Ya. Ya niye donduruyorum? Saçma sapan. Bakın hesap gerçekten iyi bir hesap ama benimki kadar iyi değil. <laughs> Şöyle yapalım. Bastım. on beş saat elli dokuz dakika. Oo! Sonunda. Süper. Çok az kaldı. E ne yapabilirim yani? Kanka çok az kaldı diyorsun da yüz yirmi bir bin yedi yüz doksan üç <laughs> altınım var. Hemen basmak istiyorum ama tabii olmuyor öyle kanki. Şimdilik bu kadar. Bay bay. Kanal kötü bir kanal. <laughs> Kayra bak sana son kez söylüyorum. Bunu öyle yapma. Yazıyla yaparsan olmuyor. Bak ben bile <laughs> sıkıldım ya. Kayra'nın bir sürü abone olduğu kişi varmış. Bakın minik panda da var. Bana da abone olmuş. Kanalımız otuz iki abone. Oo.
Arkadaşlar bir de benim bu videoda bir tane de buraya gelmemin sebebi bir de size bir şey sormak istiyorum. Mustafa'nın kanalı videosuna Mustafa'nın kanalı videosuna on iki beğeni geldi. Bir saniye. on iki beğeni geldi. Sıfırda dislike geldi. Bu nasıl bir şey ya? Niye Mustafa'nın <laughs> kanalı? Niye? Arkadaşlar bu arada bir saniye. Evet yine geldim. Sadece hakkında geldim ama yani videoyu dondurmak istedim. Ee, toplam kanala girdiğimizden beri toplam dört yüz seksen beş görüntüleme olmuş. Güzel bir şey bu. Çok teşekkür ediyorum size. Bir de şöyle bir şey var. Size de böyle mi tam olarak bilmiyorum. Bakın minik panda yazıyoruz. İlk sırada bu çıkıyor. Bu kim? Benim. Sizde de böyle oluyorsa güzel bir şey bu. <laughs> Sonra minik panda yazısı çıkıyor. beş yüz doksan dokuz abone. Ha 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 ha. altı yüz beşli beş yüz doksan dokuza düştü. Çöküş var onun kanalında. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Yani konu bulamıyorum bugün. Bugün bir sürü video gelecek mi bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Brawl Stars'ı güncelleyemiyorum. Açamıyorum ya. <laughs> Peki, ama başlarda bunlar çıkıyor ya. O birazcık kötü oluyor. Neyse kanalı bulamadıysanız da şunu yaz. Ben ne oluyor? Çık lütfen. Çık lütfen. Minik panda üç bin dokuz yüz kupa oldum. Eğer onu bulamadıysanız böylecek yani benim kanalı göremediyseniz böyle benim kanalıma ulaşabilirsiniz. Bu video benim kanalımın. Kanal nereden ulaşacağız derseniz minik panda emojisine tıklayın. Alın, bu da kanal. Neyse. Zaten kanalda ulaşamazsanız da videoyu da izleyemezsiniz. Sıkıntı değil. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ve bay bay.